Galatasaray maçında oynayabilecek mi? Abraham'ın M R sonucu belli oldu. Beşiktaş'ın Süper Lig'de oynadığı Kocaelispor maçında omuzu çıkan Tammy Abraham'ın M R sonucunda bir soruna rastlanmadı. İngiliz isim, cumartesi günü oynanacak Galatasaray derbisinde forma giyebilecek. Süper Lig'in sekizinci haftasında Beşiktaş, deplasmanda ligde yedide yedi yapan Galatasaray'a konuk olacak. Abraham'ın M R sonucu belli oldu. Hürriyet'te yer alan habere göre, Beşiktaş'ın ligde oynadığı ve üç bir kazandığı Kocaelispor maçında omuzu çıkan Tammy Abraham'ın derbide oynayıp oynayamayacağı belli oldu. İngiliz golcünün M R sonucunda bir soruna rastlanmadığı ve yıldız golcü kendini iyi hissetmesi durumunda Galatasaray derbisinde forma giyebileceği aktarıldı. Sezon performansı. Beşiktaş'ta bu sezon on iki maça çıkan Abraham, yedi gol ve iki asistlik performans sergiledi. Derbi ne zaman? Galatasaray ile Beşiktaş, Süper Lig'in sekizinci haftasında dört Ekim Cumartesi akşam saat yirmi sıfır sıfırda Rams Park'ta karşı karşıya gelecek.